Selam arkadaşlar, ben Çılgın Belgesel kanalından Barış. Şu an gördüğünüz gibi restorandayız. Adana'dan düğünü bu arkadaşların düğünü. Biz de Adanalıyız. İnşallah güzel olur diye düşünüyoruz. Size şimdi burayı göstermek istiyorum arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi misafirler, masalar falan güzel şekilde. <laughs> Yok, onu göstermiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi bu arkadaş Bektaş. Biraz bana göstereyim mi? Bektaş mi göstereyim? Ne yapsın biraz? Evet. Gördünüz mü arkadaşlar, bu benim davulcum oluyor. Ben de gördüğünüz gibi ünlü zurnacı oluyorum. <laughs> İnşallah beğenirsiniz, güzel yorumlar yaparsınız. Ve güzel videolarımızın gelmesini istiyorsanız da takip edersiniz arkadaşlar bu şekilde.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda bu şekil. Gerek yok, buraya gerek yok Bektaş'ım. Güzel videolarımızın gelmesini istiyorsanız yaparsınız takibimizi.
Bahşiş atmadı.
<laughs> Atmam diyor. Biz o bağışı senden alacak kafayı ama. <laughs> Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, nasıl olsa bunlar Adana'dan, biz de Adana Ceyhanlıyız, Aziz Köyü'nden. Bunlar da oradaymış. Burada davul zurna çalacağız. Adana yöresi çalacağız arkadaşlar. İnşallah bağış maaş olur diye düşünüyoruz güzel şekilde. Böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız inşallah beğeni atarsınız, yorum yaparsınız diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım.